Babacığım uyan hadi, uyan uyan.
Alper git başımdan ya, uyuyorum işte.
Babacığım hadi uyanman lazım lütfen. Hadi kalk.
Alper ne oldu ya? Saat gecenin üçü daha. Niye uyandırıyorsun beni? Ne oldu? Kötü rüya mı gördün?
Hayır babacığım, çok kötü bir şey oldu. Kapımızın önünde siyahlar askerler var.
Ne? Siyahlı askerler mi var?
Evet babacığım bak, kapının önüne bak.
Hani bakayım bir dakika. <gasps> Bunlar da ne böyle?
Babacığım bilmiyorum. Siyahlı askerler var. Neler oluyor anlamadım vallahi. Çok korkuyorum.
Allah'ım yarabbim ya. Ne oluyor böyle? Saat gecenin üçünde bu askerler niye burada?
Bilmiyorum babacığım, bilmiyorum. Kesin bir şey oldu işte.
Neyse, Arda abine söyledim mi?
Evet babacığım. Herkes seni bekliyor aşağıda.
Neyse hadi gel o zaman oğlum. Aşağı gidelim. Arda, kız polis, neler oluyor oğlum burada?
Bilmiyorum kardeşim. Siyahlı askerler var. Evet aşkım ya, ne oluyor anlamadım vallahi.
Neyse Arda, gidip baksak mı kardeşim?
Kardeşim gidersek bence bizi öldürürler.
Nasıl oğlum ya, bizi neden öldürsünler?
Bilmiyorum kardeşim ama büyük ihtimalle bizi öldürürler. Kardeşim gidip onlarla savaşmamız lazım. Baksana sanki bir şey koruyorlarmış gibi.
Evet ya, sanki orada bir şey koruyorlar. Baksana Arda.
Evet evet kardeşim, cidden sanki bir şey koruyorlarmış gibi.
Neyse Arda, hadi bakalım kardeşim. Silahlarını ve zırhlarını al, tamam mı kanka? Ben de alayım kardeşim. Gidelim şunlarla savaşalım bir seninle.
Tamamdır kardeşim, hazırlanıyorum.
Arda tamamdır kardeşim, hazırsın değil mi?
Hazırım kardeşim, hadi gidelim bakalım ve şunlarla savaşalım şimdi, dertleri neymiş?
Aynı öyle Arda. Arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız eğer arkadaşlar isminizi okuyacağım. Hadi bakalım. Eğer arkadaşlar isminizi okumamı istiyorsanız herkes şu an gitsin videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Eğer arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız eğer ben de isminizi şimdi okuyacağım ve bu arada yorumlara da arkadaşlar yorum atanlara da kalp atacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun ve ben de sizin isminizi okuyayım. Hadi bakalım, bak hala videoyu beğenmeyenler ve abone olmayanlar var. Onları şu anda görürüm arkadaşlar. Telefonun kamerasından bak, çok ayıp ediyorsun dostum. Hemen git videoyu beğen ve kanalımıza abone ol. Hadi bekliyorum, hadi hızlı ol. O zaman arkadaşlar video benim kanalımıza abone olunca göre ben de isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Mehtap videoyu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Büşra videoyu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Atakan videoyu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Yaren videoyu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Esma videoyu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Ee, Jale video beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Ali video beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Furkan video beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Ve son olarak da arkadaşlar Melih videomuzu beğenmiş ve kanalımıza abone olmuş. Bunlara çok teşekkür ederim. Hadi bakalım Arda, gidelim kardeşim şimdi savaşmaya.
Hadi kardeşim gidelim ve şunları günlerini gösterelim şimdi. İşini bitireceğiz onların.
Aynen öyle. Bakalım kimmiş bunlar ya? Bunlar acaba nereyi koruyor? Hadi gidelim bakalım şöyle. Hey, burada ne yapıyorsunuz lan? Burası benim evimin önü.
Lan eğer buradan gitmezsen seni öldürürüz, duyuyor musun beni?
Gitmiyorum lan hiçbir yere. Çünkü burası benim evimin önü, tamam mı?
Hemen buradan git diyoruz. Bak yoksa seni öldüreceğiz. Duyuyor musun beni?
Siz beni öldüremeyeceksiniz çünkü sizi ben öldüreceğim. Alın bakalım. Hadi bakalım. Allah, saldırıyorlar saldırıyorlar arkadaşlar. Bu ne böyle? Allah, hepsi saldırıyor hepsi. Gelin lan bakalım buraya. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez.
Saldırın beyler, saldırın. İşini bitirin şunun.
Allah arkadaşlar yanından bakalım. Yanına da şerefsizler yanın. Allah tamamdır arkadaşlar. Tak hop bir tane daha. İşte bu. İşte bu. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez. Alın lan bakalım şöyle. Alın bakalım. Alın bakalım. Çat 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 çat. Allah arkadaşlar bu ne ya böyle? Bunlar çok işi. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez. <coughs> Hadi bakalım şöyle çat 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 çat. Allah lan evimin içine kadar geldiler. Çat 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 ta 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 ta. Hadi ölün lan artık ya. Ölün ya. Ta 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 ta. Hadi bakalım arkadaşlar, çat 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 çat. İşte bu. Huu, daha var. Allah burada da varmış arkadaşlar. Allah mermisi bitti, of ya. Hadi bakalım sen de gel bakalım şöyle. Sen de gel. Aha bunda mermisi bitti arkadaşlar. Şöyle çat çat. Ölün bakalım siz pis askerler. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez.
Vurun şuna. Kaçmasın, vurun.
Allah arkadaşlar hepsini öldürürüm, vallahi hepsini öldürürüm. Alın bakalım yanından yanından bakalım. İşte bu. Hepsini yaktık arkadaşlar ve hepsinin günlerini görüyorsunuz. Alın bakalım bir tane bomba. Gel bakalım çat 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 çat. Tamamdır, sen de gel bakalım şöyle ta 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 ta. İşte bu. Oh be, hepsini öldürdük. Bakalım daha başka var mı arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Başka yok Arda. Hepsini öldürdüm kardeşim.
Tamamdır kardeşim. Hepsini öldürdük vallahi.
Aynen öyle. Allah Allah ya. Buradaki kardeşim televizyoncu dükkanı koruyorlar.
Evet evet kanka. Buradaki televizyoncu dükkanı koruyorlar baksana.
Neyse ya. Bir girip baksak mı sence içine?
Kardeşim bilmiyorum, girip bakalım mı?
Gel Arda, ne olacak ya, saçmalama oğlum. En fazla ne olabilir ki yani? Alt tarafı bir tane televizyoncu dükkanı, öyle değil mi? Arkadaşlar sizce buraya girmeli miyiz yoksa girmemeli miyiz? Yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar yorumları yazın. Sizce biz buraya girsek mi yoksa girmesek mi? Başımıza bela gelir mi? Yorumları yazın.
Arda, herkes yorumlarda gir yazmış kardeşim. O zaman biz de buranın içine giriyoruz. Gel bakalım. Oha, şuradaki televizyonlara bakın ya. İçinde vallahi çok güzel televizyonlar varmış ha. Acaba bunlar burayı neden koruyor? Anlamadım. Yoksa içinde çok para mı var? Yo, para da yok aslında.
Kardeşim bence burada gizemli bir şey var.
Gizemli bir şey mi? Ne olabilir ki Arda? Alt tarafı bir tane kanka. Normal televizyoncu dükkanı yani. Baksana bunlar normal televizyon dükkanı. Görüyor musun kardeşim? Bak bunların hepsi normal televizyon yani. Ne olabilir ki acaba? Burada dediğin gibi gibi kanka. Burada aslında böyle bir gizemli bir şey olması lazım cidden ha.
Evet kardeşim bence de gizemli bir şey var ki orayı koruyorlar. Baksana bakayım gizemli bir şey var mı?
Hmm, şöyle bir bakalım bir iyice şöyle. Yo, burada normal böyle iş kağıtları var. Bakalım şu sandalyeyi kaldıralım şöyle bakalım. Yo, burada da normal bir şey var. Allah Allah. E, ne olabilir acaba? Ne olabilir? Bilgisayarda mı bir şey var? Yok, hiçbir şey yok. Ah!
Arda, bir şey buldum oğlum.
Ne buldun lan? Oha, gizemli kapı.
Kanka gizli geçit gibi bir şey var kardeşim burada. Ne var acaba anlamadım. Neyse sen beni burada bekle, tamam mı?
Ya ben de gireyim, ben de.
Hayır Arda, bizi burada bekle kardeşim. Çünkü eğer başımıza kötü bir şey gelirse sen bana haber verirsin, tamam mı? Veya da birisi gelirse kanka direkt bana haber ver. Ben geleceğim yukarı.
Tamamdır kardeşim, bak gözün seveyim dikkatli ol ya lütfen.
İyi tamam, arkamı koru.
Tamam, koruyorum.
Hadi bakalım o zaman şuraya girelim bakalım. Aşağıda ne varmış acaba? Şu inelim bakalım. <gasps> Bu ne? Burada bir tane kapı var. Bu kapı şifreli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ve burada bir şey var. Burada üç tane televizyon var burada. Allah Allah, bu ne böyle ya? Aa, hadi, aa, aa, kırılmıyor kapı. Kapının şifresi oluyormuş. Şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört. Hayır olmuyor. Peki bir, iki, üç. Bu da olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu da olmuyor ya. Of, kafayı yiyeceğim. Burayı nasıl açacağız? Bak orada bir tane sandık var ve iki tane televizyon bozuk arkadaşlar. Ve ortadaki telefon televizyonda da böyle karıncalar falan var. Hmm, burada kesin bir şey var ha. Neyse ben buraya bir girmek istiyorum ama giremiyorum ki içeri. Kapı kilitli çünkü, lanet olsun. Neyse buraya girmem lazım, girmem lazım. Allah Allah, hadi lütfen bu kapının şifresi ne olabilir acaba arkadaşlar? Yorumlar yazın ya. Bu kapının şifresi acaba ne olabilir? bir, iki, üç. Bu da değil. Of, kafayı yiyeceğim. Tamam, bu kapıyı açamıyorsak o zaman ben de buradaki kapının kilidini kırarım. Hadi bakalım. Ta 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 ta. Hadi bakalım, kırıl kırıl kırıl. Allah, kırılmadı neyse. Bir de şöyle yakmaya deneyelim arkadaşlar. Şöyle hop yakalım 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 iyice şurayı şöyle, tamamdır. Ve tekrardan şöyle sıkalım bakalım. Hadi kırıl. Aa, hadi kırıl. Oh evet, işte bu. Huhu! Kırdık arkadaşlar. Kırmayı başardık. İşte bu. Şimdi arkadaşlar buradan şimdi şöyle geçmemiz lazım. Buranın üstüne atlayacağız. Hadi bakalım. Bir, şöyle iki, hop, işte bu. Tamamdır arkadaşlar. Buradan atlamayı başardık ve hadi bakalım. Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım şöyle. Şöyle çat çat çat. Allah, ah, bayağı bir diken battı. Tamamdır. Buraya geçtik. Aha, burada lazerler var. Karşıya geçmemiz lazım ama geçemiyoruz. O yüzden arkadaşlar tekrardan şu kilit, şöyle şu lazerleri kırmamız lazım bizim. Şöyle hemen şunu şöyle bir tane ateş edelim. Tak, tamamdır. Evet, kilidi kırdık arkadaşlar. Şimdi burada bir tane sandık var. Şöyle sandığı açalım. Ah, bir tane televizyon kumandası var ya. Allah Allah, ne alaka? Ben buraya bunun için mi geldim? Neyse bakalım bir kanalı değiştirelim. Aa, e, Enes Batur çıktı karşıma. Allah Allah, ne bu böyle ya? Neyse bakalım kanalı değiştirelim. Aa, bu sefer de kafalar çıktı. Bu ne oğlum böyle? <laughs> Anlamadım vallahi.
Ee, kardeşim çabuk yukarı gel.
Arda!
Kardeşim çabuk yanıma gelmen lazım, çabuk.
Arda bekle kardeşim, geldim yanına, bekle beni. Bekle kardeşim. Şu hop şöyle kapatalım bakalım. Allah lan, çıkamadım, bir dakika. Heh, tamamdır. Arda ne oldu?
Kardeşim dışarıda Enes Batur var.
Ne? Enes Batur'um var. Oha, bu ne oğlum?
Kardeşim sen ne yaptın aşağıda?
Kanka bir tane televizyon vardı böyle. Ondan sonra böyle bir tane kumanda vardı. Bastım ve televizyonda Enes Batur çıktı. YouTuber'lar çıktı.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Enes Batur'un laneti geldi.
Dışarı çıkın.
Neyse Arda, beni burada bekle kardeşim sen, tamam mı? <laughs> Ne oldu?
Siz benim videomu neden gece üçte izliyorsunuz? Sizi şimdi öldüreceğim. Ha ha ha.
Allah arkadaşlar, korkunç Enes Batur bana saldırıyor. Lanet olsun. Gel lan buraya, işini bitireceğim. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez. İşte bu, ta ta tat. Arkadaşlar bir dakika, hop şöyle bir tane bomba fırlatalım, tamamdır. Allah arkadaşlar da bakalım. Ah, öl bakalım, öl bakalım.
Gel buraya. Sen bundan sonra kimse izlemeyeceksin. Gece üçte izlemeyecektin beni. Ve şimdi seni geberteceğim.
Arkadaşlar onu öldürmemiz lazım. İşte bu.
Aa!
Tamamdır. Enes Batur'un lanetini öldürdük arkadaşlar. Korkunç Enes Batur'u öldürdük vallahi. Neyse ya Allah'ım. Arda, Arda kardeşim.
Kanka iyi misin?
Evet kanka, iyiyim.
Ne yaptın, öldürdün mü?
Evet kanka, öldürmeyi başardım ama çok zordu biliyor musun?
Kardeşim neden böyle oldu?
Bilmiyorum kanka. Gece üçte YouTuber'ları izlediğimiz için kardeşim. İzlediğimiz için kanka böyle bir lanet bulaştı bize.
Oğlum gözünü seveyim, hadi eve gidelim artık ya. Demek ki kardeşim askerler o yüzden burayı koruyormuş.
Evet kanka, askerler o yüzden burayı koruyormuş kardeşim. Baksana, demek ki önemli olan şey buymuş. Neyse o zaman arkadaşlar, biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videosu beğenmişsindir. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar solda ve sağda çıkan videolara tıklayanların inşallah bütün istediği her şey kabul olur ve bütün dilekleri, duaları kabul olur inşallah. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekran şu an iki tane video var. Bakın dostlarım, solda ve sağda video çıktı. İki videoyu da tıklayanların inşallah duaları kabul olur ve istediği her şey kabul olur. Amin. Görüşürüz.